Merhaba. Dünyanın küresel şeklinin sonuçlarından biri de ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hızın azalmasıdır. Şimdi bunu kanıtlamak üzere basit bir deney düzeneği hazırladım. Her zaman olduğu gibi maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun olarak küçük bir küremiz, boş bir A dört kağıdımız ve ilginç olsun diye de bir duvar saati kullandım. Tabii bunun yerine kronometrede kullanılabilir. Bu açıklamayı yaptıktan sonra şimdi deneyimize geçelim. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu deney sırasında iki yeri esas alacağız. Ekvatorun tam üzerindeki Güney Hindistan ve kutba yakın olan Norveç'i. Ne yapacağım? İşte gördüğünüz gibi kağıt üzerinde efendim e, bir başlangıç noktası, bir e, start noktası belirlemişim. E, her iki yeri de e, ayrı ayrı bu başlangıç noktasına getireceğim ve beş saniye efendim döndüreceğim. Ve kağıt üzerinde vardıkları noktayı belirleyeceğim. Daha sonra da çizgisel hızla ilgili yorumlarımızı birlikte yapmaya çalışacağız. Öncelikle evet, Hindistan'ı başlangıç noktası üzerine, Güney Hindistan'ı başlangıç noktası üzerine dikkatli bir şekilde getirdim. Şimdi beş saniye döndürelim bakalım. Kağıt üzerinde geldiği noktayı daha sonra işaretleyelim. Evet, döndürüyorum. Evet arkadaşlar, bakalım Güney Hindistan nereye varmış? Bakınız, Güney Hindistan'ın vardığı yer burası. İşaretlememi yaptım. Şimdi de bir Norveç'e aynı işlemi uygulayalım. Evet, Norveç'i başlangıç noktasına getirdim. Şimdi beş saniye onu da efendim hareket ettiriyorum.
Evet. Evet, geldi. Değerli arkadaşlarım, hareket sonucunda Norveç'in ulaştığı noktada şurası. Şimdi dikkat edin. Süre aynı fakat ekvator üzerindeki noktanın kat ettiği yol daha uzun, kutba yakın yerin kat ettiği yolsa daha kısa. Bunun anlamı şu. Demek ki ekvator üzerindeki noktanın çizgisel hızı daha fazla, daha yüksek. Kutba yakın yerin ise çizgisel hızı daha düşük, daha az. Değerli arkadaşlarım, bunu aslında bir formülle de değerlendirebiliriz. Hatırlayınız, hızın bir formülü vardı. V eşittir S bölü T, yani hız eşittir yol bölü zaman. Şimdi zaman eşit beş saniye. Hemen hemen şu Güney Hindistan'ın kat ettiği yol hemen hemen altı santimetre yaptığım ölçümlere göre değerli arkadaşlarım. Ee, Norveç'in ise ortalama üç santimetre. Şimdi bölelim bakalım. Hatta burada bölme işlemlerini bile dikkat ederseniz yapmışım. altıyı üçe böldük, değil mi? altıyı üçe böldük. Ne çıktı? bir virgül iki. Demek ki burada bu uygulamamızda efendim Hindistan'ın hareket hızı, çizgisel hız değeri bir virgül iki santimetre bölü saniye. E peki kutba yakın Norveç için e, kat ettiği yol ne kadardı? üç santimetre. üçü beşe böldük. sıfır nokta altı değil mi? Ha, demek ki Norveç'in hareket e, çizgisel hız değeri sıfır nokta sıfır virgül altı santimetre bölü saniye. Yani dikkat edin arkadaşlar, formel olarak da uygulamadaki efendim rakamları kullanarak e, yapmış olduğumuz formül üzerindeki işlemler neticesinde de ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hızın azaldığı görülüyor. Tabii bunun sonuçları vardı. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe şafak ve gurup, yani güneşin doğuş ve batış süresinin uzaması ve çizgisel hızın azalmasına bağlı olarak da her yerde komşu iki meridyen arasındaki dört dakikalık zaman değerinin korunması. Evet, böylece çalışmamızı tamamlamış olduk. Hepinize iyi ve sağlıklı günler, çalışmalar dilerim.